Ah, tatilin ilk günü gibisi yok. Güneşin kokusunu alabiliyoruz sanki. Dayanılmaz bir sıcak var. Kesinlikle yaz insanı değilim. Hey, sorun nedir? Ama daha görecek çok şey var. Aptal sıcak hava. Şu eve bir baksana. Sokak lambalarına bak. Bu nehrin nereye kadar gittiğini merak ediyorum. Çok yakınız, baksana. Otele kadar beni yenemeyeceğine iddiaya girerim. Bir adım, sonra bir adım daha. Hadi gidelim. Sonunda biraz dinlenebileceğim bir yer. Bunlardan on tane içebilirim. Hey, hani durmak yoktu, unuttun mu? Of ya. Bu gezi harika bir fikir değil miydi? Bu kadar enerjiyi nereden buluyor? Woohoo! Evet. Bu şu ana kadarki en sıkıcı tatil. O zaman neden kendi kendime eğlenmeyeyim? Rujum var değil mi? Kan kırmızısı. Bu bizi biraz yavaşlatır. Biraz yaysam iyi olur. Yapacak tek bir şey kaldı. Au! Chloe! Hemen geliyorum. Ne oldu? Of, çok kötü görünüyor. Bu kadar yürümekten olmalı. Biz en iyisi otele dönelim. Ve işte bu kadar. İşte şimdi tatile benzedi.
Bir oyunun tam ortasındayken gözlerini bir saniye bile ayırmamalısın. Bu round benim. Bugün niye bu kadar susuyorum ya? Hadi ama. Şimdi bitemezsin. Gerçekten çok susadım. Neyse, gidip yenisini alayım. Bunların kutularını daha büyük yapmalılar. Hmm. Hah, selam tatlı kolalar. Artık bitmez. Bir dakika, yo. Bir kutu düştü millet. Ve aynen Kevin'da. İyiyim, iyiyim. Ee, sanırım yani. Of! Bunlar da ne? Bir dakika, aklıma müthiş bir fikir geldi. En sevdiğin içeceklerden yedi kutu al ve bir araya getir. Sonra da koli bantıyla hepsini böyle tuttur. Şimdi hepsini teker teker aç. Ve içlerine pipetleri koy. Son olarak pipetleri bir paket lastiğiyle bir araya getir.
Sonra da iç. Vay canına, bu cidden harika oldu değil mi? Pekala, içecekler hazır. Ve oyuna geri döndük. İşte devasa bir yudum. Oh, iyi dinlendim. Dişlerimi fırçalayayım. Çünkü sabahleyin insanın ağzı iyi kokmaz. Ay, diş macunun kapağını düşürdüm. Öf, nereye gitti bu? Bunun için çok erken. Şimdi sadece bu aptal kapağı bulmak için yerlere sürüneceğim. Nerede bu? Nereye gitti? Arkaya uzanayım da alabiliyor muyum bakayım? Yakaladım. Ruj mu? İğrenç. Marakas mı? Biri konser mi verdi orada? Koca bir çırpıcı mı? Niye orada olduğunu bilmek bile istemiyorum. Öf, bir tek kapak yok. Ama şimdi ellerim yerde sürünmekten kirlendi. Evet, kir içinde kalmış. Yıkayayım bari. İyice sabunlayayım. Bir dakika. Sanırım aklıma bir fikir geldi. Diş macunu tüpü gerekli. Bir maket bıçağı. Onunla tüpü kesiyorum. Tüpün üst kısmını kesiyorum. Üst kısmı atıyorum çünkü gerekli değil. Onun yerine sabun şişesindeki pompa başlığını kullanıyorum. Tam da oldu. Artık diş macunu tüpümün pompalı bir başlığı var. Bununla bir daha kapağı kaybetmekten korkmayacağım. Tam uygun miktarda diş macunu da sıkılıyor. Vay canına, çok yararlı bir şey oldu. Sinemaya bayılırım. Hey, dikkat etsene. Pardon. Şunları yerleştirmeliyim. Of, ellerim çok dolu. Peki bir de şöyle denesem. Şşş. Çok ses çıkarıyorsun. Tamam, açtım. Kate, bu çok saçma. Ver şunu bana. Kutuyu pipetin üstüne şöyle geçir. Patatesleri de diğer bölüme dök. Dahice. Evet, biliyorum. Zor değil. Patates yiyorum, kolamı içiyorum. Sağ ol Jack. Evet, bu bluz harika. Turuncu bütün ilgiyi çekecek. Şimdi sıra ayakkabılarda. Bu zor olacak. Spor ayakkabılar. Ay, bunlar da çok kirliymiş. Ha? Bunların ne kadar kirlendiğini nasıl fark etmemişim ya? Öf, en sevdiğim ayakkabılarım mahvolmuş. Yoksa olmamış mı? Hmm, müthiş bir fikrim var. Hey, şu diş macununu ve diş fırçasını kap bakalım. Mahvolduklarını düşündüğün kirli ayakkabıların var mı? Diş macununu al ve ayakkabılarının kirli yerlerine böyle bolca sık.
Evet, şimdi de tabii hiç ağzına sokmayacağım bir diş fırçasını kullanarak diş macununu iyice ovala. İyice yedir. Ovalama işi bitince nemli bir bez veya ıslak mendille hepsini sil. Vay canına, yeni gibi oldular. Pekala, şimdi gitme zamanı. Şık bir şekilde tabii. Bazı kişiler için birkaç işi bir arada yapmak neredeyse imkansızdır. Özellikle de işin içinde keskin bıçaklar varsa. İşte. Yo. Alo? Neyse, hala oradaymışsın. Yerlerin iyice paspaslanması gerekiyor. Dikkat et. Asla yedek bir parmağı yabana atma. Ya da burnu diyelim. Yo, suya düşme. Yakaladım. Teğet geçti resmen. Burada işime yarayacak bir şey var mı acaba? Ding ding ding. Bu saç bantı telefonumu yukarıda tutar. Şunu kafana geçir. Ay ne sevimli. Arkadaşını ara. Ve telefonu lastiğe sok. Komik görünebilir ama elleri kullanmamak öyle güzel ki. Bayağı zekisin Kev.
Cips? Tamam. Ya kahvaltılık gevrek? Çifte evet. Hmm. Kaşıkları unutma. Başka bir şey kaldı mı? İki tane al. Bugün iyi yiyeceğiz. Temiz hava çok iyi geliyor değil mi? Burası gayet iyi. Önce örtüyü örtelim. Ve piknik başlasın. Hey! Dur ben halledeyim. Ay. Of. Kaseler nereye gitti? Bak şuradalar. Ay neyse. Ama çok açım. Bir dakika, ya şu kahvaltılık gevrek kutuları? İyi ki şunu getirmişim. Kahvaltılık gevrek kasesi mi lazım? Kutuda dikkatlice bir kare kes. Kendinden uzağa doğru kesmeye dikkat et. Sonra kestiğin parçayı at. İçteki poşeti de kesiyoruz. Şimdi içine süt dök. Epeyce lazım olacak. Sonuçta koca bir kutu dolusu kahvaltılık gevrek. Açık havada kahvaltılık gevrek yemek gibisi yok. Bu harika.